Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tocaboca oynuyoruz. Başladı zaten. İlk olarak hediye gelmiş. Siz bir ara sizle birlikte bayağı bir hediye açma videosu çekmiştik. Çok like gelmişti. O yüzden geri de değil. Şimdi bir sürü şey geldi. Çekil. Çek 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 çek. Bir tane hediye gelmiş. Şunları çek. He, çaydanlık. Çaydanlık güzeldi ama. He. Ev bu inşaat edilmiş mi? De inşaat edilmiş. Bir de birlikte yapacağım. Buraya bak. Bu da Kore'ye edelim. Hadi bakalım. Yeni şeyler gelmiş. Bunlar ne be? Ha. Yani gel. Gel şeyde bak. Boş ver ya. Hadi bakalım. İlk duvarları boyayalım. Sizin gibi masallar öykü gibi ben de öyle yapmam. Ben sonra paralı şeyler videosunu çektim. Şu an çekmek istemiyorum. Yok. Güzel yakışmadı, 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 yakışmadı. Hah, bu güzel bak. Burası kızın odası olsun. Koltuk gel buraya. Geç buraya.
Şuraya bir kalp ekleyelim. Daha iyi bir şey de ekleyeceğim. Hep. Bunlardan güzel var mı? Yok. Hmm, bak şu çok güzel. Kızın odası için yerleştir. Yatağa gideyim. Yataklardan da bence en güzeli bu, üstü örtülüp kapalı. Buraya koyalım. Buraya başka bir şey koyalım. Buraya şu halıyı koydum. Ya da buraya koyayım yatağa ya. Şöyle. Toca Boca güzel bir oyun. Vallahi ben çok seviyorum. Birazcık değişik oldu ama neyse. Şunu at ya. Şuraya koydum. Şunu da çöpe at. Çöpe attım işte. Şöyle koyayım şuraya. Ara. En sevdiğim tablo. Şöyle eşyalara geçelim. Şuraya bir şey koyalım. Güzel çiçek. Bakın bu da benim en sevdiğim çiçek modeli. Şunu atayım. Bu burada dursun. Attım bile. Şu lambayı buraya, şunu şuraya. Yok. Ya da şuraya koysam olur. Şu eşyalardan Duru'da en sevdiğim koltuğu unutmuşum. Yok. Şuraya çiçek ekleyeyim. Başka ya. Buralarda yok. Ya da bir dakika, kararımı değiştirdim. Şu çok tatlı. Burada ne var? Bunu koyacağım. Bunu göstereceğim size. Yok.
Sadece o da yapacağız bu arada, bir de karakter. O da böyle oldu. Bu bu. Ses çıkıyor şöyle. Gene şurada da karakter yapalım. Karakterin kıyafetini yapacağım ben de. Şöyle. Oy. Geri veriyor. Bakayım yedi de varmış arkadaşlar. Şurada. Yok. Ya da bu. İdare eder. Güzel bir kıyafet. Bu da be. He, bu da yeşil zaten. Şu pantolonu giydirdim. Sonra çorap olarak bu da ayakkabılar. Şu, şu, bu. Şu ya da olmaz buradan. Yeni mi gelmiş bak. Ama. Şunu ki sadece takayım valla. Şunu çıkart. Bu de be. Bu çanta güzel. Eldiven takalım. Çok kaba oldu. Zaten bunlar vardı. Ama ben seçmedim hiçbir. Şunu çıkart bir. Güzel oldu. Şimdi bunu yere de bir karakter yapacağız. Onu koyacağız. Giydireceğiz. Kısa silsem şu küçüğü sileyim ya. Şunu yapayım. Şunu, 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 şunu. Bir saç vardı, nerede? Saç benim gibi siyah olacak. Siyah. Bir bakayım ya da kadar saç var orada. Ah, yok olmaz. Bu olur. Küpe takacağım. Kız gibi. Burada da küpe görünmüyor ama neyse. Kıyafet zaten değil. Bir bakayım. Şu elbiseleri falan da. Taç takacağım bir tane o da. Bu olur bence.
Şimdi çıkart bunu. Kıyafeti yok diye torbayı. Çıkarttım. Buydu. Çok güzel oldu. Geçmiş şuraya. Çöpe gitsin. Çöpe attım kıyafeti. Bunlardan da. Allah. Yakıştı. Şaka şaka. Çöpe. Şu gözlüğü takayım. Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadar olsun. Kız yakıştı mı acaba bu odaya ve kendisine? Hadi bay bay. Bir şey demek istiyorum. Sence ev güzel mi? Kötü. Şöyle. Bak korkunç görünüyor. Farklı şeyler diyebiliyor bu arada. Hadi o zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.